Çağatay MasterChef'ten çekildi mi? Bakın Mehmet Şef hakkında neler söyledi. Mehmet Şef'in ona yapmış olduğu azarlamalar karşısında daha fazla dayanamayan Çağatay, gerçekten MasterChef'i mi bıraktı? Herkesi şok eden o anlar ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan, lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Çağatay'ı seviyor musun? Yoksa bu hafta elenip gitmesini mi istiyorsun? Düşünceni sebebiyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Çağatay ve Mehmet Şef arasında çok gergin bir tartışma yaşanmıştı. Daha önce yemek çöpüyle ilgili aralarında bir tartışma çıktı ve Çağatay ondan sonra özür dilemişti. Fakat ondan sonra şefler bir tabağı günün tabağı seçince bu mu yani, bunu mu seçtiniz gerçekten gibi söylemlere Mehmet Şef çok kızmış ve Çağatay'ı oldukça sert bir şekilde azarlamıştı. Ve bunun akabinde Çağatay haftanın yedinci elenme adayı olmayı bilerek istedi. Ve bilerek kötü tabak yaptı. Bunu kendisi de şefler de kabul etti. Ve kendisini potaya sokmuş oldu. Ondan sonra ise şeflerin elenen kişi açıklanırken kendine bunu neden yaptın? Bilerek elendin. Yazık ettin tüm kariyerine gibi sözleri ortalığı iyice karıştırdı. İşte herkes Çağatay'ın elenmesinin Mehmet Şef'in suçu olduğunun, eğer elenmese bile bu çocuğun potaya girip elenmek istemesinin tek sorumlusunun Mehmet Şef olduğu ve Çağatay'dan kesinlikle özür dilemesi gerektiğini söylüyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçekten Mehmet Şef Çağatay'a bir terbiyesizlik yaptı mı? Ve bu yüzden Çağatay'ın psikolojisi bozuldu, bilerek elenmeye mi çalışıyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.